Kentin arka sokaklarında güneş battı. Gece oldu ağlaşan çocukların gözlerinde. Dünya döndü ve sabah oldu yine. Masalın aslı padişah saraydan çıktı. Pembe elbiseli çocuklar mavi elbiseli kızlarla el ele yürüyüp hayat ağacının gölgesinde buluştular. Çocuk cevheri ekmeğe dönüştürdü. Aynı sofrada diz çöküp içinde zümrüdü anka'nın, tuğba ağacının, baldıran zehirinin, inci mercan ve yakut mücevherin, sarhoş edici meyvelerin, o öfkeli volkanın altın renkli köpüklerinde tanrıların yıkandığı denizlerin esrarlı bilinmezlerindeki aşkın bir lokma, bir lokma nimetini paylaştılar. Ve sonra, ve sonra dünya yeniden döndü. Aydınlık bir sabah oldu. Masalın aslı zemini asuman bir oldu. Varlık özüne, aşka döndü. Aşk oldu. Sevgi oldu.